Neyse. En iyisi bir Angie ile konuşmam gerekli. Kapatıyorum. Hoşça kal. Kapattım. Ay kanka sen de her zaman da suyunu bırakıyorsun. Gidip gidiyorsun. Ne yapayım? İşte Grace geliyor. Hmm. Ay kanka ya sen ne diyorsun? La.
Oh my god.
Ne yani? Nedir yani? Anlamadım. Kanka vallahi ben de anlamıyorum gitti ya.
Anlamıyorum. Ay ben de anlamıyorum ya.
Ya ne alaka yani?
Değil.
Hı. Hocam. Çocuklar bugün ders işliyoruz. Haritalar. Hocam bu mu yani? Bu konu çok kolay. Hayır Enceciğim. <clears throat> Zor haritalar da soracağım bu arada. Her neyse. Sözlü yapacağım. Sözlü biter. Tamam, sözlü bitmiştir. Notları açıklıyorum. Hocam bu arada ben yer değiştirebilir miyim? Tamam çocuğum. Çünkü bu X beni istemiyorlar falan filan. Tamam. Dın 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 dın. Oo. Merhaba Jake. Merhaba Sunny. Nasılsın? İyiyim, sağ ol. Burada oturmak güzel mi bence? Bence acayip güzel. Onlar zaten beni istemiyor. Gerçekten mi? Evet. Deniz yetmiş dokuz. Grace seksen. Joy seksen üç. Ee, Angie doksan. Tom, Jake seksen sekiz. Tom yirmi, Tom on dokuz. Tom çıkışta odama geliyorsun. Tamam hocam. Sunny doksan iki. Ve Grace, Angie ve Joy'ı tebrik ediyorum. İlk defa bu kadar yüksek not aldılar. Hocam biz Sunny olmazsa zaten çok çalışıyoruz.
Hocam biz Sunny olmazsa zaten çok çalışıyoruz.
Ne? Nasıl?
Sanırım onlar bana bir plan uyguluyorlar. Bence de. Umarım beni rezil etmezler, değil mi? Etmezler. A- hocam, hocam müsaadenizle. Yar yardım et Angie. Ah, tamam Joey, özür dilerim. Otur Angie. Grace, şu koca kafanı çek. Benim yerime otur ya da. Tamam. Bak. Sunny, sen iyice kendini aşmaya başladın. Bana bak. Jake'den uzak dur. Eğer bir daha Jake'le konuştuğunu görürsem bayağı bir kötü olur. Zil çaldı. Dediğimi unutma. Jake'den uzak dur ha. Oh. Yardım et Grace. Önce özür dilerim. Jake'le konuşma. Joey'i dinle. Aa. Ay, üzerime düştü çocuk ya. Çok yoruldum konuşmaktan. Neyse gidip bir kahve alayım. Ay kanka ya, çok güzel yani galiba. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Ay, ah. Özür dilerim Grace. Efendim Nova. Bir şey mi söyleyeceksin? Ya bir kaldırsana. Of, al. Tamam. Evet, ne oldu? Arkadaşlar ben izinliymişim, gitmem gerekli. Ee, e, annem çağırdı. Tamam git. Gidebilirsin. Gelsin uğurlamaya gideyim. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Arkadaşlar planı anladınız mı? Evet anladık. Ne planı? Anlatayım. Sana anlatayım çünkü sen bilmiyorsun. Biz Grace'le birlikte anlaşma yaptık. Ne anlaşması? Ay çekil birazcık. Ne oldu?
Biz Sunny'yi rezil edeceğiz. O Jack'le konuştuğu için. Jack aslında benim. Jack benim olmalı. Jack benim olmalı. O gelince sen meyve suyu al yanına. Hatta su al yanına. Onu atarsa ve biz onun tepkisini, fotoğrafını çekeriz. Aa, tabii ki de böyle bir tane fikir olur. Ama kendisine yeni arkadaşlar bulmuş. Ne? Kendisine yeni arkadaşlar bulmuş diyorum. Kendisine yeni arkadaş. Bağırma kulağıma sağır gibi ya. Allah Allah. Neyse hadi sen e, suyu getir. Tamam. Sen Grace. Aa, efendim ne oldu? Ne oldu? Sen de telefonu alıp gel. Tamam. Ben de bir tane hamburger getireyim dalga geçmek için onunla. Kanka! Aldınız mı? Ben aldım. Kankalar ne buldum bakın. Bu ne? Çikolata getirmişsin resmen. Ay arkadaşlar şey bulamadım. Su falan bulamadım. Hmm, tamam. Tamam o zaman idare eder. Şimdi alıştırma yapalım bak. Kiraz! Efendim, alıştırma yapabilir miyiz? Tamam. Nasıl yani? Ne yani alıştırması? Ne alıştırması? Çıkırt. Aa, fotoğrafımı izinsiz çekme. Çıkırt. Böyle şekilde. Ondan sonra bak benim hamburgerim var, senin yok. Ha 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 ha. Böyle oluyor. Kanka ama ayıp ediyorsun. Aa, bu bir alıştırma. Al sana çikolata. Aa, böyle seni böyle çikolataya bolarız. Ah. Planı anladınız mı? Evet. Ben gideyim. Alıştırma yaptık zaten. Arkanıza saklayın bunları. Arkanıza. Grace çekilir misin? Aa, Grace geliyor. Aa, işte orada. Nerede? Orada. Merhaba. Arkadaşlar uzak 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 durun, uzak durun, çok azıcık. Önce küçüksünüz daha. Grace sen de o kadar yakın olma. Uza, uzağa gidin, durun, bir şey diyor. Ne oldu yine? Üzgünüm. Senin gibi limonlar, senin gibi limon telliler asla geçemez. Aa, niye bana vuruyorsun?
Ya Jack'ten uzak dur ya da sana böyle yapayım. Ah! Yeter artık, bana vurmayı bırak. İstersem Jack benim olur, istersem olmaz. Bence bunun zamanı geldi. Bence bunun zamanı geldi. Neyin zamanı geldi? <laughs> Çikolatayı bulamaya geldi. Ah! Aa, ne yapıyorsun? Of, çikolatalandı her yerim. Of, yüzüm mahvoldu. Bu, bu bugünün anlamı kalmadı artık. Ha? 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 Aa. Sen gitmedin mi? Ay özür dilerim, gitmem gerekli. Ha? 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 Ew! Bakın. Bu bir limon. <laughs> Nasıl iğrençsin. <laughs> Hey, ne yapıyorsunuz? Niye gülüyorsunuz? Şu Allah Allah. Şu tipe bak. Şu surata bak. <laughs> Ne bakıyorsunuz bana ya? Aa, birazcık sesli. Birazcık izli ama tek gözümü göremiyorum. Şimdi seni fotoğraf çekeceğim. Aa, yapma dur. Yapma. Çıkar. Yaptım bile. Çıkart. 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 Ya ne yapıyorsun? <laughs> Nasıl çıktı anla bakalım. Ha? <laughs> Şuna bakar mısınız ya? Şu tipe bakın. Allah Allah, şu surata bakın. Ah, ne, ne yapıyorsun ya? Hamburger ister misin? Kilolu, şişko. Ya hamburgerine başlarım şimdi. Şimdi sen görürsün. Aa, hayır, bırak beni, bırak. Bırak. Aa, hayır lütfen dur, bırak beni. Bırak.
Bırak. Hayır. Sunny. Hayır. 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 Sunny. Hayır. Sunny. Hayır, bırak beni, bak. Bak, bırak, bırak beni. Sunny. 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 <laughs> Hoca nasıl bir rüyadı ya o? Neredeyim ben? Babaannenin evinde. Allah Allah. Kızım uyuyor muydun sen? Ama alışamadım erken kalkmaya. Alışamadıysan erken kalkman gerekli. Tatlım ama öyle olmaz. Tatlım mı? Sen bana tatlım diyeceksin. Ona asla tatlım diyemezsin. Nedenmiş o? Ona asla tatlı diyemezsin. Bana tatlı demelisin. Çünkü tipime bakar mısınız? Şu suratıma bakar mısınız? Ben çok tatlıyım. Tamam, sana da tatlı diyorum. Ama ona da tatlı diyorum. Anladın mı? Anlamadım. Ben tatlıysam o tatlı değildir. Ay kanka yavaş, her yeri kırdın. Aa! Yardım et. Ay tamam. Sinirimi bozmayın hocam. Ay sen bugün çok sinirlisin ya. Niye bana flört haftalarını? Tamam, sana ne hoca? Ha? Şaka yaptım hoca. Ha? Özür dilerim hocam. Üf, tamam, sinirimi bozmayın.